Motorcu Drone Dede'den herkesciklere selamün aleyküm arkadaşlar. Ne edip durunuz bakayım, iyi misiniz? Şuralarda, buralarda, oralarda, dağlarda, taşlarda, yollarda her kim şu an motosiklet sürüyorsa hepiniz Allah'a emanet olun gari. Yüce Rabbim sağ salim evcağızınıza gelmeyi nasip eylesin. Arkadaşlar biz bugün şimdi yine Didim motosiklet topluluğu grubumuzla üç arkadaş şöyle kısa bir tur yapacağız. Didim'den çıkıp Torbalı'daki G P kompozisyon muydu? Neydi o? Orayı ziyaret edeceğiz. Orada bir arkadaş var, temsilci. Onu ziyaret edeceğiz. Ben bakalım bir o nasıl bir yermiş, ne var ne yok oralarda, neler yapıyorlar, neler satıyorlar. Varsa onlara bakarız. Ve Söke yolundayız biz. Ölen bu yolda dümdüz arkadaş, insan uykusu geliyor ya. Söke ovası, bakmayın bir şöyle. Ova ova. Her yerler dümdüz. Öyle hem öyle bir kısa tur yapıvereyim. Hem bu tur üç haftadır yatıyordu. Şöyle ısınıversin. O da dura dura benim gibi tembelleşiyor, biliyor musunuz mu? Şöyle bir gidiverem, dolaşıverem. Gezip geliverem gari oraları. Oradan sonra da Nakson koyu varmış. Ya oraya ya da Kuşadası'nı gezivereceğiz. Oradan da Ayşam'a doğru evimize gelmeyeceğiz gari. Çekiyor mu bu? Çekiyor. Kırmızı yanıp yanıp sönüyor. O zaman biliyorum ben çekip çekmediğini. Kırmızı yanıp sönmüyorsa çekmiyor demektir bu GoPro. Neyse ne diyeyim, ne edeyim, ne konuşayım. Geçen videomda kullanıcı deneyimini anlatıverdiydim. Bu benim motorum. Qooder Q V dört dört tekerin. Enteresan bir motor. Onu izlemek isterseniz izleyiverin. Gerçi bundan pek kullanan yok herhalde ya arkadaşlar. Buralarda hiç görmedim. İzmir'de bile var mı yok mu onu da bilmiyorum. Varsa bile o arkadaşı nereden bulacağız, nasıl bulacağız onu da bilmiyorum. Bir tane Qooder Kulübü Türkiye'de şey var. Ee, Facebook grubu var. Orada dedim ya, daha önce de söylemiştim. Orada bir Emre arkadaş var. Her şeyleri biliyor, her şeyleri biliyor. Bir şey olursa, sorunum olursa ona soru veriyorum. O da anlatıveriyor, deyiveriyor. Allah ondan razı olsun. Çok acar arkadaş, çok acar. Vallahi ne zaman arasam açıyor. Ne zaman yazsam cevap yazıyor. Bir görmek istedim. İnşallah bir denk gelir de buralara bile gelirse ben oralara doğru gidersem. Oralarda bir tanış vereyim arkadaş. Bir de Göktay arkadaş var, onun arkadaşı. Onlar da Q V üç var. Onlar üç teker. Vallahi kendileri söküyor, kendileri yapıyor maşallah arkadaş. Havaalanında çalışıyormuş. Mühendis, uçak mühendisi galiba. İşte şimdi ben de kara kara düştük durun. Şimdi ben bunu İzmir'de var diyorlar. Oraya mı götürsem, ne etsem, İstanbul'da Carlos var işte, bunun bayisi o ya. E İstanbul'da bana pek uzak arkadaş ya. Bu yaştan sonra nasıl gidip geleceğim? Ona gider gelirim, gider gelirim de olmuyor arkadaş işte. Her kafadan bir ses çıkıyor. Oralar uzakmış, bir iş gelmiş başına falan filan. Hani şeyin dediği gibi. Hani Adventure İstanbul'da var ya Zeki hocamız. Maşallah çok acar adam o da. Yengem vizesi diyor ya. <laughs> Schengen vizesinin yanına yengem vizesi yaptı bir de o. İzleyiverin onu bir o. Bakayım işte gari. İzmir Çiğli'de var diyorlar. Oraya götüreceğim herhalde. Başka da en yakın yer yok. Şu Ramazan bayramı bir geçiversin de. Bir telefon ediverin ben oraya. Sol arka amatöründen korkuyorum işte. Oradan yağ kaçırıyor. Acıcık acıcık yağ kaçırıyor. Keçesi mi bozulmuş, neyi bozukmuş. Amatörün kendi değişecekse ellerinde var mı yok mu? Ulan arkadaş bunun da parçası parçası. Çok acar motor, çok iyi motor da. Bir beyaz gari parçası var mı yok mu? Bir korlası arayıp sorayım, soru adam konuşamadım gene. Ben böyle takıl takıl veriyorum hep. Hiç kusura bakmayın gari, iyi mi? Ara sıra dökseli veriyorum. Boğazım gıcıklarını veriyor. Korlası arayıp soru vereceğim. Ben pek böyle içim rahat etmiyor. Oradan yağ kaçırıyor ya şimdi. Keçesi de bozuk olsa ben amatörü komple değiştiririm. İçim rahat etmez. İşte bir on bin bakımı geliyor dedim ya, onu yaptırmak lazım. Bir sürü şeyleri değişecek. <coughs> Kusura bakma, öksürdüm. Gari işte bakalım ne olacak.
Şimdi işte dedim ya, bu Söke yolu arkadaş böyle dümdüz. Bir de radar oluyor buralarda. Çevirme oluyor. Çevir veriyorlar. Ondan sonra da beni bir yarım saat oyalıyorlar. Hani geçen videomda da anlatıverdim ya. Ehliyetiyle kullanılıyor bu. E, polisle, jandarmayla ne etsin? Prosedürü bilmiyorlar. Onlar da haklı. Bu diyor motosiklet A ehliyetin yok. Ben diyorum B ehliyetiyle kullanılıyor. O diyor kullanılmıyor. Bir kağıtlarını diyor. Yani anlatıvereyim, bir de anlatmayacağım gari. Sonra da bırakıp gidiyorlar. Hadi git diyorlar. <coughs> Kusura bakma. Burası outlet miydi? Yok. Ha, buralarda alışveriş yerleri var. Buradan da karşıya geçeceğiz. Söke yoluna devam edeceğiz. Otobandan gidivereceğiz. İzmir otobanından Torbalı'ya. Ben de merak ediyordum bu Torbalı'yı. Bir gitmişken iyi oldu ya. Şöyle bir bakalım. Nasıl bir yer. Bir içinden geçtik biz onun herhalde ama unuttum. Torbalı mı da ödemiş miydi? Nereydi ora? Bak bek dayı yatıyor bu motor. İşte böyle. Valla üç tane mi beş tane mi bir video yayınlayıverdim. Oralarda da konuşuverdim. E konuşacak da bir şey bulamıyorum. Ne konuşacağız? He, dün bir şey konu seyrettim ben. Dedim ya, ben pek çok video seyrederim. İşim gücüm yok. Emekli adam ne edecek? YouTube'a açıveriyorum televizyonda. Motosiklet videoları seyrediveriyorum. Seyrederken aklımda şu kaldı. Azıcık da canım sıkılıverdi ona. Pek kızdım. Sövecektim ama sövmedim gari. Bir arkadaş var. Adını unuttum. Neyse bilsem de söylemem de ayıp olmasın. O arkadaş ayıp olmaz gerçi. O program yapıyor. Ne güzel. Hoşuma gidiyor. Abone de oldum ben ona. İzliyorum. Motosiklet sokak röportajı yapıyor. Çok da faydalı. Bence faydalı. Soruyor işte. Motosiklet deyince aklınıza ne geliyor? Üç kelimeyle deyiven bakayım bir diyor. Çokları söylüyor işte şudur budur.
Döner kavşağa geliverdik. Ula arkadaş bekleme yahu. Bekleme arkadaş, yol senin hakkın lan. Döner kavşaklarda sağdan gelen diye bir şey yok. Sağ kaidesi diye bir şey yok. Kavşağın içindeki geçecek. Geçen de anlatıverdim ya. Hep böyle oluyor ya bu. Öğrenemedik şu kavşak kanununu hala ya. Bu kavşaklar yapılmadan önce lambalarda mammalarda geçiyorlardı. Şimdi bu kavşaklar yapıldıktan sonra arkadaş tekrar bir daha imtihana mı soksak ne etsek lan biz bunları? <laughs> Yok gari adam dünya masraf etmiş ehliyet. Bunun bir çaresi yok mu ya? Televizyonlarda falan da hiç söylemiyorlar arkadaşlar. Dünyanın kanalı var. Hiç arasını söylüyorlar. Her zaman söylemeli bunu. Her zaman bir sene her gün haberlerde söylemeli anasını satayım. Neyse lan mevzuyu dağıttık. Ne diyordum lan ben? He. İşte sokak röportajları yapıyor. Çok da güzel cevaplar veriyorlar. Bir tanesi çok güzel dedi. Eğitim dedi. Ekipman dedi. Dikkat dedi falan, çok güzel cevaplar verdi. Ulan işlerinde illaki bir tane zıpçıklı çevrilip çıkacak arkadaş. Ona sordu. O dedi arkadaş ben artçıyım. E sen söyle üç kelimeyle artçı ne yapmak dedi. Ne yapayım motosiklet dedi işte. Anlat bakayım dedi. O da vallahi neyini anlatıvereyim işte. Geziyoruz. Karı kız düşürüyoruz dedi. Allah'ım benim şeyim attı. Tepem attı arkadaş. Kırmızıda duruverdik. Ondan sonra tam o arada bir video koydu başkasının videosunu. O da aynı geziyoruz, dolaşıyoruz, karı kız düşürüyoruz dedi. Düşüyor da dedi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ulan sen elin karısını kızını arkana alıp da niye düşürüyorsun lan? Dursun. Başka birisi senin akrabanı tövbe tövbe desem mi demesem mi de şimdi de arkadaş vallahi sinirlenivereceğim. Bacını, kardeşini, amcan kızını, teyzen kızını, bilmem kimi, akrabanı yani düşürüverse ne edeceksin?
Yazık değil mi onlara? Ee, kendine çuvaldızı başkasına batıracaksın arkadaş. Öyle laf vardır. Çok dacar laftır bu. Çok eski laftır. İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batıracaksın. Düşeye diyor bir de. Düşürüyoruz diyor. E, hadi aldın, bindirdin arkana. Türücü. Gezdirdin, dolaştırdın. Yollarda düştün, düşürdün. Ne oldu şimdi? Yazık değil mi o kızcağızı düşürdün de? Eşşoğlu eşek. Onun bir yerleri kırılmadı mı sanıyorsun sen? En başta kalbi kırıldı, kalbi, kalbi. Orasını burasını kırdın, kalbini kırdın. Ya bir de üstünde ekipman yoksa yedek kask taşıyorlar, al diyorlar bunu giy. Ha, iş bitti. Yedek kaskı taşıdın, iş bitti. Bindirdin arkana, düşürdün. Her yerleri yara bere oldu. Hastanelik oldu. Mecazen diyorum. Siz anlıyorsunuz değil mi beni? Bak bu lafları mecazen diyorum. Hem sinirlenin hem de açık gülüven, tebessüm ediven diye. Düşürdün. Üstünü başını parçaladın. Her yerlerini yırttın, açtın. Ondan sonra cımına kırdın, çatlattın. Ta derinlerden de gönlünü kırdın, kalbini kırdın. Hayatında böyle derin bir leke bıraktın. Hadi bakalım. Ne olacak şimdi? Bunun aynısını senin akrabana yapsalar, kardeşine, bacına yapsalar. Ne dersin? Üzülmek mi? Ondan sonra bir sürü masraf gari. Hadi bakalım. Hastaneye yatıracaksın. Hastane masraflarını çekeceksin. Kırığını, çatlağını tamir ettireceksin. Ne kadar da bir şey kırıldı mı tamir edemen gari onu. Etsen bile eskisi gibi olmaz. Ondan sonra ne oldu? Bıraktın gittin, baştan bir tane daha karı kız düşürmeye gittin değil mi? Eşşoğlu eşek. Tuşt. Bak yavaş yavaş sinirleniyorum. Sövmeye başladım. Neyse kapatıvereyim mi ben bu konuyu? Konuşmayayım mı? Siz anladınız beni.
Ee, arkadaş, bu kızlarda da kabahat var ya. Benim ebem vardı, babaannem. Çok acar laflar bilirdi o. Ne edeceksin oğlum diyordu. Dişi köpek kuyruk sallamayınca erkek köpek yanaşmaz diyordu. Ne güzel demiş. Sizde de kabahat var, kızcağızlarım. Aldanmayın böylelerine, aldanmayın, aldanmayın. Çok, çok akıllı olun. Neyse kapatıvereceğim, ben bu mevzuyu konuşmayacağım. Kızıyorum çünkü. Ah, eskilerden arkadaş, nasıl olurdu biliyorsunuz mu? Bilmezsiniz tabii. Benim yaşımda olanlar bilir, altmış yaşında, altmış bir yaşın üstünde, elli yaşın üstündekiler bilir. Ulan arkadaş, saf, temiz, duru, dupduru, berrak, bu sevmeler, gönül yanmaları, sevdalılıklar pek temizdi, pek. <coughs> Teknoloji çoğaldıkça bozuluverdi gari. Çok kötü bozuluverdi. O zamanlar telefon telefon mu var arkadaş ya? Adamla adam gibi adamdı. Kızcağızla hanım gibi, kadın gibi kadındı arkadaş. Birisi birisine sevdalanıverdi mi? Deli dana gibi kıvranırdı gayrı ortalarda, kimseciklere bir şey diyemezdi, ayıp olur diye. Sonra kızcağızın anası, babası, abisi, akrabası duyar diye kimselere bir şey demezdi. Varsa bir en yakın arkadaşı, ne diyorlar ona şimdi? Kanka. Kanka da kanka, kanka da kanka. İşte sadıç derlerdi. Arkadaş derlerdi, sadıç.